Londonist Investments'ın katkılarıyla hazırlanan İngiltere'de Bugün haber bülteni başlıyor.
British Yaşam TV'den herkese merhaba. Bugün 29 Eylül Cuma, ben Ela Sezen. İngiltere'de bugün öne çıkan haberlerle karşınızdayız. Yaklaşan kış dönemi için İngiltere Ulusal Elektrik Sistem Operatörü elektrik arzına ilişkin beklentilere dair açıklamalarda bulundu. 30 Ekim 2023 ile 30 Mart 2024 dönemi raporunda Ukrayna'da süren savaşa karşın Avrupa'da gaz depolarının doluluğu ve Fransa'daki nükleer santrallerin salgın öncesi üretim seviyelerine dönmesiyle enerji arzında iyileşme olduğu belirtildi. İngiltere'de bu kış için elektrik arzında bir sıkışıklık beklenmediği ifade edildi. Operatör buna rağmen temkinli iyimser olunması gerektiğini ve operasyonel önlemlerin bazı günler tam kapasite kullanılması gerekebileceğini vurguladı. Enerji analisti Jess Ralston ise gaz fiyatlarının yüksekliğinin devam etmesi sebebiyle tamamen risksiz bir dönemde olunmadığını belirtirken maliyetlerin de artacağına dikkat çekti. Rekabet Kurumu Arçelik'in Whirlpool'un Avrupa'daki ev aletleri işletmelerini satın alım sürecine daha detaylı bir inceleme yapma kararı aldı. Kurum bu anlaşmanın beyaz eşya piyasasında tüketicilere sunulan seçenekleri azaltabileceğinden endişeli. Bu nedenle Arçelik'ten endişeleri gidermeye yönelik bir taahhüt bekliyor. Eğer Arçelik bu endişeleri gidermezse Rekabet Kurumu Faz 2 adını verdiği derinlemesine bir soruşturma başlatacak. Arçelik ve Whirlpool Ocak'ta Avrupa'da birleşerek küçük ve büyük ev aletleriyle elektronik ürünlerin satılacağı yeni bir oluşum kuracaklarına dair anlaşma yapmışlardı. Bu anlaşmayla Arçelik yeni oluşumda %75, Whirlpool ise %25 hisseye sahip olacak. Eğer anlaşma tamamlanırsa yeni şirket İngiltere'de beyaz eşya piyasasında 4,61 milyar doların üzerinde bir değere sahip en büyük oyuncu olacak. Rekabet Kurumu'nun endişesi bu birleşmenin özellikle düşük ve orta fiyat segmentteki ev aletleri piyasasında rekabeti azaltabileceği yönünde. İngiltere Lig Kupası'nda son 3 sezonun lig şampiyonu Manchester City, Newcastle United'a 1-0'lık skorla mağlup olarak Lig Kupası'na erken veda etti. Maçta Newcastle United'ın galibiyet golünü 53. dakikada Alexander Isak attı. Öte yandan Arsenal, Stake Community Stadında oynanan karşılaşmada 8. dakikada Reiss Nelson'ın golüyle Brentford'u 1-0'la geçti. Liverpool ise geriye düştü Leicester City karşısında ikinci yarıda bulduğu gollerle 3-1'lik skorla galip geldi. Milli oyuncu Yunus Akgün'ün asistiyle 3. dakikada Leicester adına gol atan Kasey McArthur ilk yarının tek golünü kaydetti. Liverpool'un gollerini ise Cody Gakpo, Dominik Szoboszlai ve Diogo Jota attı. Premier Lig'de istikrarlı bir başlangıç yapamayan Chelsea, Lig Kupası'nda Brighton Hove Albion'u 50. dakikada Nicolas Jackson'ın golüyle 1-0 mağlup ederek 4. tura yükseldi. Bu sonuçlarla Arsenal, Liverpool ve Chelsea son 16 turuna yükselirken Manchester City bu yarıştan erken kopmuş oldu.
Londra merkezli Times Higher Education 2023 Dünya Üniversite Sıralamasını yayınladı. Bu yılın listesinde dünyanın en iyi üniversitesi olarak 8 yıldır tahtını koruyan Oxford Üniversitesi göze çarparken onu sırasıyla Amerika Birleşik Devletleri'nden Stanford Üniversitesi ve Massachusetts Teknoloji Enstitüsü izledi. İlk 10 sırayı İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nin üniversiteleri oluşturdu. Türkiye'den ise sıralamada 1000 üniversite arasında 75 üniversite yer buldu. Bunlardan Koç, Sabancı, ODTÜ Üniversitesi ilk 500'de 351-400 bandında listelendi. Koç ve Sabancı 401-500 bandından 351-400 bandına yükselirken ODTÜ ise 501-600 bandından yukarılara tırmandı. İlk binde ayrıca İstanbul Teknik, Bilkent, Boğaziçi, Çankaya, Hacettepe, Bahçeşehir, Özyeğin ve Yıldız Teknik Üniversiteleri Türkiye'yi temsil etti.
Kısa bir reklam. Başta Londra, Dubai ve Atina olmak üzere sürdürülebilir global yatırım stratejileri için www.londonistinvestments.com web sitesini ziyaret etmeyi unutmayın. Reklam sona erdi.
The Times'a göre İngiltere hükümeti Strasbourg Mahkemesi'nin Ruanda'ya sığınmacıların sınır dışı edilmesini gerçekleştiren uçuşları engellememesi için uyarı atışı yaptı. Buna göre İçişleri Bakanı Suella Braverman'a Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden ayrılma olasılığını gündeme getirme yetkisi verildi. Bakanlar uçuşların gelecek yılın başında gerçekleşmesi için davanın lehlerine sonuçlanacağından emin olmalarına rağmen Strasbourg'daki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin uçuşları geciktirebilecek veya askıya alabilecek hukuki itirazlara izin vereceğinden endişe ediyorlar. BBC'nin yayınladığı habere göre ülkedeki polis memurlarını zor kullanırken vücuda takılı kameralarını kapattığını, görüntüleri sildiği ve WhatsApp üzerinden videoları paylaştığı bildirildi. Yayıncı İngiltere ve Galler'deki kolluk kuvvetleri tarafından kamera kötü kullanımı hakkında 150'den fazla raporu ortaya çıkardı. Bir vakada kardeşler memurların onlara karşı zor kullanımını gösteren görüntüler üzerine 2 yıllık bir hukuk mücadelesi yürüttü. BBC'ye göre vücuda takılı kameraların hem mağdurlara hem de polise fayda sağlaması, memurları kötü niyetli şikayetlere karşı korumak ve toplanan delillerin kalitesini artırmak amacıyla kullanılması gerekiyor. The Guardian'a göre önde gelen ve etkili bir muhafazakar parti bağışçısı olan Anthony Bamford vergi işlemleri nedeniyle soruşturma altında. İngiltere Gelir ve Gümrük İdaresi tarafından yürütülen geniş kapsamlı bir inceleme, genel seçim öncesinde muhafazakarların Anthony Bamford'dan fon alıp almayacağını sorguluyor. Bu durum Bamford ve ailesinin Muhafazakar Parti'ye zaten bağışladığı 10 milyon pound'dan fazla tutara gölge bırakabilir. Lord Bamford eski Başbakan Boris Johnson ve Vote Leave kampanyasını da finanse etmişti.
KPMG tarafından yapılan bir araştırmaya göre ev sahipleri artan mortgage maliyetlerini karşılamak için ya tasarruflarını kullanıyor ya da emeklilik katkılarını azaltıyor. 1000'in üzerinde mortgage sahibiyle yapılan ankette katılımcıların yaklaşık %18'inin borçlarını azaltmak için tasarruflarını kullandığı, %25'inin bu adımı düşündüğünü belirtti. Katılımcıların %16'sı mortgage'ın en az bir kısmını sadece faize dayalı hale getirdiğini, %8'i ise evlerini satarak daha ucuz bir eve taşındığını ifade etti. İşçi Partisi özel okulların hayır kurumu statüsünü kaldırma planından vazgeçti. Ancak partinin genel seçimi kazanması durumunda okul ücretlerine %20 KDV uygulanacak. Özel okulların aldığı vergi avantajlarını sonlandırma İşçi Partisi'nin öncü politikalarından biri. Ancak buna rağmen üst düzey parti kaynakları iNews haber sitesine politikanın şimdilik askıya alındığını ve partinin iktidara gelmesi durumunda sadece özel okullara KDV uygulanacağını belirtti. İngiltere'nin Northumberland bölgesinde Hadrian'ın duvarının yanında bulunan ve ülkenin en çok fotoğraflanan ağaçlarından biri olarak bilinen Sycamore Gap ağacı kesildi. Bu tarihi ağaç 1991 yapımı Robin Hood Thieves'in Prensi filmiyle geniş kitlelerce tanınmıştı. Olayın ardından ağacı kesen 16 yaşındaki bir genç gözaltına alındı. Northumbria polisi bu olayın yerel toplulukta ve genel olarak İngiltere'de büyük bir üzüntü ve şoka neden olduğunu belirtti. Soruşturma sürerken olay sosyal medyada geniş yankı buldu ve birçok kişi durumu eleştirdi. Yetkililer olayla ilgili daha fazla bilgi sahibi olan kişilerin polisle iletişime geçmesi çağrısında bulundu. Ünlü İngiliz aktör Sir Michael Gambon 82 yaşında hayatını kaybetti. Ailesinin yaptığı açıklamada zatürre nedeniyle hastanede huzurla vefat ettiği belirtildi. Gambon özellikle Harry Potter filmlerindeki Hogwarts müdürü Dumbledore karakteriyle tanınıyordu. Kariyerinde 60 yılı deviren sanatçı Laurence Oliver'la birlikte Kraliyet Ulusal Tiyatrosu'nun orijinal üyelerinden biriydi. Aynı zamanda ITV dizisi Maigret'ta Dedektif Jules Maigret rolünde ve BBC dizisi The Singing Detective'de yer aldı. İngiltere'de bugün öne çıkan haberleri sunduk. Haftanın ilk günü yine karşınızda olacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Londonist Investments'ın katkılarıyla hazırlanan İngiltere'de Bugün haber bülteni sona erdi.